Bilim ve Teknoloji Tarihi Yüksek Lisans ve Doktora programları bir araştırma üniversitesi olan İstanbul Teknik Üniversitesi'nin misyonuna uygun olarak kurulmuş disiplinler arası programlardır. Bu programlarda yapılan çalışmaların kapsamı ile ilgili olarak bilim tarihi yazıcılığı ve metodolojisi yaklaşımı içerisinde bilim, teknoloji ve mühendisliğin farklı medeniyet havzalarında doğuşu ve gelişimi ile medeniyetler ve kültürler arasında geçişini inceleyen ve bununla birlikte modern bilimin oluşumu ve bilimin kurumsallaşması gibi konularda uluslararası orijinal çalışmalar yapılmaktadır. Bilim ve teknoloji tarihi alanında faaliyet gösteren programlar dünyanın farklı üniversitelerinde bulunmakla birlikte özellikle mühendislik ve teknoloji tarihi alanında Türkiye'de lisansüstü program bulunmamaktadır. Üniversitemiz Türk mühendislik tarihinde e, olduğu gibi aynı zamanda dünya mühendislik tarihi açısından da öncü kurumlardandır. Dolayısıyla üniversitemizdeki Mustafa İnan Kütüphanesi'nde bulunan nadir eserlerin ve farklı fakültelerde bulunan bilim aletlerinin akademik çalışmalara konu edilecek olması ve edilmekte olması mühendislik ve teknoloji tarihi açısından önem taşımaktadır. Programlarımızın akademik kurulu İstanbul Teknik Üniversitesi'nin farklı fakültelerinde görev yapmakta olan bilim ve teknoloji tarihi alanında akademik çalışmalar yapan öğretim üyelerinden oluşmaktadır. Bilim ve teknoloji tarihi lisansüstü programları mühendislik ve temel bilim öğrencileriyle birlikte sosyal ve beşeri bilimlerden de ve bununla birlikte sanat alanlarından da öğrencileri kabul etmektedir. Programlarımıza kabul edilen öğrencilerin yapacakları araştırma alanı ve dönemine bağlı olarak Osmanlıca, Latince, Antik Grekçe ve Arapça gibi klasik dillerden en az birini öğrenmeleri gerekmektedir. Öğrencilerimiz öğrencilikleri süresince alacakları dersler, tarih yazıcılığı ve metodoloji, klasik dillerin bulunduğu derslerle birlikte doğa bilimleri tarihi ile ilgili dersler ve teknoloji ve mühendislik alanlarının tarihini inceleyen derslerden oluşmaktadır.